Milli görüşün siyasi alandaki temsil sorunu bundan dört yıl önce yirmi üç Kasım iki bin on sekizde yeniden Refah Partimizin kurulmasıyla sona ermiştir elhamdülillah. Yapılan hayırlı işlere de hayır demekten, sürekli olarak istemezük demekten, sadece eleştirmekten başka bir fonksiyon icra edemeyen malum muhalefet partileri de sınıfta kalmıştır. Bir diğer tarafta sosyal demokrat milli görüş anlayışına evrilenler, milli görüşü temsil ediyorum diye İstanbul Sözleşmesi'nin geri getirilmesine alet olanlar, C H P'nin arkasını toplamayı, eksiklerini tamamlamayı milli görüş zannedenler, milli görüş diye bambaşka yerlere savrulanlar. Yeniden Refah Partimizin Amerikalarda, İngiltere'lerde icazet arayışı olmamıştır. Yeniden Refah Partimiz milletimizden gizli görüşmeler yapmamış, pazarlık masalarına oturmamıştır. Yeniden Refah Partimiz gücünü yalnız Cenab-ı Allah'tan ve aziz milletimizden almaktadır. Biz iktidarı Washington'dan, Londra'dan değil, aziz milletimizden, Anadolu'dan istiyoruz, Anadolu'dan.